Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri. İlima, benim ay yüzlü sevgilim. Nasılsın? Sayenizde çok mesudum. Hediye mi gördün mü? Gördüm, evet. Muhteşem bir at. Tam istediğim gibi. Ama binip gezemedim hala. Yarın av köşküne götüreceğim sizi, orada binersin. Yaşasın. Annen nerede? Burada değil. Belde Sultan dairesine taşındılar. Kadınlar hisseder öyle değil mi? Ama sizin ruhunuz bile duymadı yıllardır. Bu çok acı. Uykunuz ne derinmiş öyle. Paşa'nın nikara olan büyük aşkını göremediniz. Aşk değil. İbrahim hala beni. Kendinizi kandırmayın kıymetli sultanım. Paşa sizi artık sevmiyor, arzulamıyor. Kalbi size karşı soğumuş bir defa. Aşka kapılıp gitmiş. Şimdi hangi ateşinizle yakacaksınız onu çok merak ediyorum. Bakışlarınızın farkında mısınız? Sönmüş. Gidip aynaya bakın. Paşa sadece mevkini muhafaza etmek için yanınızda duruyor. Ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap. Benim canımı daha fazla yakamazsın. Lakin ben senin canını yakarım. Hem de öyle yakarım ki... ...küllerini dahi bulamazlar. Rahmetli validenizin, sevgili kocanızın... ...ve daha nice düşmanların yapamadığını siz mi yapacaksınız? Seni güldürmeye niyetim yok. Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. İbrahim'den kurtulmak istiyorsun. Fakat ben buna müsaade etmeyeceğim. Ne demek bu? İbrahim'i boşamaktan vazgeçtim demek. Demek vazgeçtiniz öyle mi? Hiç kuşkun olmasın. Bu işi değiştirmez ki. Neticede hünkârımız... Hünkârımız bu kararı bana bıraktı. Zira bu benim hayatım. Ha, ne hayat ama? İbrahim Paşa, Nigar Kafa, bir de çocuk var. Artık hep birlikte saadet içinde yaşarsınız. Kes sesini Hürrem sizi en başta ikaz etmiştim. İsterseniz susarım. Kimse bilmez demiştim. Keşke o vakit kabul etseydiniz. Böylece onurunuzu ayaklar altına almazdınız. Sultanım. Geldiğin yeri unutma Hürrem. Sen kim? Onurdan bahsetmek kim? ...karayenize gidin sultanım. Nigar kafanın yanına gidin. Zira ondan öğreneceğiniz çok şey var. Mesela paşayı nasıl avucunun içine almış... ...nasıl meftun etmiş kendini biraz kadınlık öğrendin ondan. Hürrem! Ama gidemezsiniz öyle değil mi? Yüzüne bile bakamazsınız. Zira o zavallı kadının şişmiş karnı... Size hakikati aykırıyor. Yeter artık kes şunu. Bırakın konuşsun. Ne derse desin. Beni kararımdan vazgeçiremeyecek. Boşanmayacağım. Ayrıca bu dairede kalacağını da sanma. Hünkârımız buna asla müsaade etmez. Sen neden buradasın peki? Neden annenle gitmedin? Benim burada kalmamı istedi. Daha doğrusu ben çok istedim. Annem de bana tahsis etti. Burası artık benim dairem. Mehmet abimin dairesi kadar büyük değil. Taşlığı da yok. Ama olsun böyle de güzel. Tabii bir hayli değişik yapmam lazım. Yarın av köşküne gideceğiz. Hazırlığını yap. Şimdi de Hatice Sultan karşıma çıktı. Sultanım, keşke acele etmeseydik. Üzerinize gelmek için daireyi bahane edecekler. Bırak şimdi daireye Sümbül. Şimdi... Hatice Sultan, İbrahim'i boşamaktan vazgeçti. Eyvallah olsun. Şimdi bir ral çaresine bakacağım. Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri! Hünkârım. Dışarı çık. bu daireyle alakalı kararım malumun. Öyle değil mi? Süleyman. Sualime cevap ver. Evet biliyorum. Öyleyse gayen nedir Hürrem? Ne yapmak istiyorsun? Hususi bir gayem yok hünkârım. Ben evlatlarımın rahatı için buraya taşındım. Mavi devran geçmek istediğinde karşı çıkmıştım. Doğru evet. Çünkü Valide Sultanımız yeni vefat etmişti. O gün karşı çıkmanın tek bir sebebi vardı. Bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz Hürrem. O halde engel olmasaydın Mahir Efen geçseydi daireye. Ben bu daire boş kalacak dedim. Hala aynı fikirdeyim. Derhal boşalt daireyi. Hayır boşaltmayacağım. Ben nasıl has odaya karışamıyorsam sen öyle demiştin bana sen de hareme karışamazsın. Haddini bil Hürrem. Bazen karşında kimin olduğunu unutuyorsun. Sen ne öyle Süleyman? Eğer beni buradan çıkartırsan. Haremden de çıkartman gerekir. Çıkarsın. <laughs>